Zaten oruç niçin farz kılındı bize? Kutibe aleykumus siyamu. Niye? Leallekum tettekûn. Nefsin kafasını ezesiniz diye ya. Nefsi terbiye edesiniz diye Allah size orucu farz kıldı buyuruyor Allah'ımız Celle Celaluhu. Bak, kutibe aleykumus siyamu ayetin sonunda leallekum tettekûn. Yani oruç boşa değil. Oruç sadece böyle efendim aç kalmaktan, zayıflamak için rejime girmekten ibaret değil. Orucun bir amacı var. Orucun bir gayesi var. Orucun bir maksadı var. Oruç, Ramazan-ı Şerif şayet sana bir takım şeyleri tevbe etmeye ihsan etmediyse, yani bir takım şeylere karar alamadıysan sen kendini bir gözden geçirmen lazım kıymetli kardeşlerim. Ramazan'dan evvelki huyların, adetlerin, hastalıkların, manevi hastalıklarından bahsediyorum. Halen Ramazan-ı Şerif'ten sonra da devam edecekse kusura bakma sen o zaman aç kaldın sadece. Aç kaldın sadece. Haberin olsun. Orucun çünkü bir amacı var. Nedir o? Söz verdiğin oruç tutmakla beraber. Neye söz verdin? Ya Rabbi Ramazan-ı Şerif'ten sonra namazlarımı cemaatle kılacağım. Bak. Söz verdin ya Rabbi bu Ramazan-ı Şerif orucuyla beraber nefsimi öyle terbiye ettim ki hanıma çarşaf nasip olsun diye dua edeceğim. Efendim vesaire vesaire. Vesaire vesaire. İnsan ne yapabilir? Bunlara söz verebilir. Anlaşıldı mı? Ramazan-ı Şerif'ten önce namazlarımı alaca alaca kılıyordum. Ne yaparsın? Söz veriyorsun şimdi oruçla beraber. Ya Rabbi söz veriyorum. Bir daha alaca kılmayacağım. Tam kılacağım namazlarımı. Ve cemaatle kılmaya gayret edeceğim. Evimde huzur yoktu. Evimde televizyon var efendim vesaire, her türlü pislik var. Diyelim tabiri caizse. Çirkeflikler var, huzur yok. Söz veriyorum ya Rabbi Ramazan-ı Şerif'ten sonra evimde o televizyon olmayacak. Ya Rabbi Ramazan-ı Şerif'ten önce hiç Kur'an'ı ben açmıyordum. Ramazan'da söz veriyorum ya Rabbi, Ramazan-ı Şerif'ten sonra her gün elime Kur'an-ı Kerim'i alacağım ve çoluğumla çocuğumla beraber Kur'an'ı bir sayfada olsa beraberce okuyacağım. Bak söz vereceksin. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Yoksa oruç tut. Yine eski tas eski hamam mı derler? Oruç tuttun, Ramazan'dan önce hiçbir farkın yok. Ne anladık ki ondan o zaman? Demek ki oruç seni tutmamış. Sen orucu hiç tutmamışsın, oruç da seni tutmamış güzel kardeşim. Onun için iyi anlayalım Ramazan-ı Şerif'i. Ayeti iyi anlayalım. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Şimdi efendim kıymetli kardeşlerim, onun için oruç bize bir şeyler kazandırmış olması lazım. Bak sonuna geldik. Bugün 27. gece. Şurada 3 gün daha var. Dolayısıyla oruç bize bir şeyler kazandırmış olması lazım. Bir şeylere tövbe etmiş olmamız lazım. Etmediysek de bundan sonra, bu geceden sonra etmeye söz vermemiz lazım. Madem ki oruç tutuyoruz biz, bu oruç bize bir şeyler efendim bir takım kazanımlar sağlamış olması lazım, olması gerekiyor kıymetli kardeşlerim.